Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bildiğiniz üzere Brawl Pass 17 saat sonra bitecek arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Pass'teki şu ödülleri toplayacağız ve efsanevi Star hediyesi açacağız arkadaşlar. Aa arkadaşlar, efsanevi Star hediyesinde daha bir basamak kalmış. Ona görev yapalım ve onu da açalım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Clancy'nin iki tane görevi kalmış. Onu da yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada videoyu geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup like atarsanız sevinirim. İzlenmelerimiz bayağı bir yüksek. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve hepiniz de abone olursanız ve like atarsanız cidden güzel sayılara ulaşırız. Bu arada arkadaşlar kısa bir bilgi vermek istiyorum. O bir level hesabını açtık ve orada kupa kastık. Kısa sürede yüksek izlenmelere ulaşmışız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve lafı uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Clancy demiştik. Clancy ile arkadaşlar hızlı bir şekilde şöyle tek hesaplaşmaya girelim ve iki tane kazanma alıp hızlı bir şekilde Brawl Pass ödüllerini toplayalım arkadaşlar. Clancy'nin leveli çok düşükken cidden çok kötüymüş abi. Ben bunu bayağı iyi karakter sanıyordum. Neyse arkadaşlar, levelini yükseltiriz. Şöyle Draco bir tane vurdum. Bir tane daha vuramadım abi. Bazıcık yılı var. Bazıcık yılı bizi görürse sıkıntı. Şundan bir künye kasmak istiyorum ama. Şöyle bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Şöyle yükü de biz alalım. Şöyle iki vuruşa yükü de alıyoruz diyecektim. Alamıyormuşuz arkadaşlar. Yükü alıp kaç abi. Şöyle 2x künyeyi açtım ki vurdukça daha çok çoğalsın künyemiz. Abi vuracak sandım. Bu adam kötü mü oynuyor? Bot maçına mı denk geldik? Hiç anlamadım abi. Şöyle bir tane daha vuramadım abi. Arkadaşlar şurada bir adam vardı sanki. Ben ona doğru gideyim. Bunlar da kapışa koysun. Abi 7 yükmüş lan adam. Ultimi doldurursam bence benden korkarlar. Ne dediniz arkadaşlar bu işe? Evet arkadaşlar. Şöyle hatta ultiyi sallıyorum ve bazıcık yılını kesiyoruz arkadaşlar. Şu anda 5 yük olduk ve künyemizin altın olmasına da az kaldı. Aşağıdaki adamlar nerede? Buradaymış. Şuradaki Draco'ya bir ateş edelim. Ultiyi doldurma peşindeyim arkadaşlar şu an. Evet, Janet ultisini kullandı ve bize geliyor abi. Ben orada Draco'yu keser diye düşünmüştüm. Ve kestik mi? Kestik ve o da bizi kesti arkadaşlar. İkinci olduk gördüğünüz gibi. Şöyle 8 kupa ve 11 kazanma serisi varmış lan bu karakterde. Vay be. Arkadaşlar kazanma serisini bozmazsak bayağı iyi kupa kasılır aslında. Hani 11 kazanma serisi bir 100'e kadar attığımızı düşünsenize. Çok zor ama yapmak isterdim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci maçımıza geçiyoruz. Şöyle bir tane vurdum mu? Vurdum abi. Abi kesin buraya geliyor. Ben şöyle ters köşe yapmak istiyorum.
Nereye gitti? Buraya kadar gücü yetmemiştir. Buraya gelmedi. Tamamdır arkadaşlar. Burada güvendeyiz diye düşünüyorum. Şurada falan adam yoksa. Tamam arkadaşlar, ben şurada sakin sakin kutumu alayım. Bir tane daha yersek ölüyoruz bu arada arkadaşlar. Yemedik şükür. Şurada arkadaşlar ben biraz pusayım yani yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar şu anda. Artık ikinciliği veya üçüncülüğü bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 4 savaşçı kaldı. Şöyle çıkıyorum yavaştan. El Primo var. El Primo gelme abi. Şöyle El Primo'yu bari kesseydik güzel olurdu. Ama yine de dördüncü olduk. Umarım kazandım sayılmıştır. Dördüncülükte kazandım sayılır mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda da kazandık sayılıyor ve şu anda efsanevi. Aa arkadaşlar 900 olmuş lan, 50 daha gerekiyor. Arkadaşlar video uzun olmasın, ben bir tane daha görev yapıp hemen geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir görevi daha tamamladım ve şu anda gördüğünüz gibi efsanevi Star Drop'umuz artık var. Evet arkadaşlar, lafı uzatmadan artık ödüllerimizi toplayalım çünkü videonun da amacı bu zaten, çünküsü yok. Ender abi, şuradan taşımızı alıyoruz. Star Drop'umuzu alıyoruz. Süper Ender. Ya bunlardan arkadaşlar hani çok umut ederek bakmıyorum. Çünkü çoğundan Ender, Süper Ender çıkıyor. Sizinki de öyledir zaten. Daga biraz kredi. Şöyle Ender abi. Bir güç puanı. Star Drop yine Süper Ender. 100 kredi. Star Drop yine Süper Ender. 10 taş daha Star Drop. 1000 altın. Evet arkadaşlar, bak hissettim ya bundan ya gizemli ya efsanevi çıkacak. Şu anda arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız şunu açıyorum arkadaşlar. Bir kere bastım, bir kere daha bastım, bir kere daha bastım. Hadi efsanevi. Ah be arkadaşlar, destansı çıktı. Ondan da para çıktı. 100 kredi daha aldım arkadaşlar. Bir star drop daha, ondan da Ender yazdı. 1000 altın daha, bir star drop daha açıyorum. Arkadaşlar önceden küçükken böyle mega kutu açılımı falan yapardık ya. <laughs> Eğlenceliydi. Neyse arkadaşlar, şu anda star droplarımızı açıyoruz. Elmas, bir star drop daha. Abi hiçbir şey çıkmıyor ya. Hani ne bileyim, tek kazancımız elmas, altın falan yani. Şöyle bunu da açtım, Ender. Elmas. Hani bir tane de efsanevi yazsa iki tane efsanevi star drop açmış olacağız. Güzel olur arkadaşlar ama gördüğünüz gibi çıkmıyor abi. Süper Ender ve 30 kredi, ondan da 100 kredi daha ve Süper Ender, yine Süper Ender arkadaşlar. 1000 altın, 100 kredi ve arkadaşlar şu anda efsanevi Star Drop'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar az önce kanala abone olup like atmayanlar şu anda aşağı gidip kanala abone olup like atarsa bunu açıyorum arkadaşlar. Umarım karakter ya da kostüm çıkar. Hani karakter çok gerek yok. Tamam, herkes karakter çıkmasını ister ama ben bilmiyorum yani, kostüm çıkmasını daha çok isteyen biriyim. Umarım arkadaşlar güzel bir kostüm çıkar. Bakıyorum arkadaşlar, açıyorum. 3, 2, 1 ve arkadaşlar bastım. <laughs> Abi ya.
Arkadaşlar bana galiba hiçbir zaman bir şey çıkmayacak gördüğünüz gibi. Gitti abi, Shade'in şeyi verdi ya. Nerede o? En çok kupa dedik. En çok. Abi Shade'in yıldız gücünü verdi ya. Allah'ım ya Rabbim, çıldırırsın. Arkadaşlar 14.000 altınımız olmuş bu arada. Bayağı yüksek olmuş. Artık bilmiyorum ya. Bir sonraki videolarda eğer istiyorsanız arkadaşlar şu Meg'i 1000'e kasarız. Yorumlara yazan olursa kasarım yani. Bunu da fullerim yani. 14.000 altınımız var arkadaşlar. Yine arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.